Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ardacan. Bugün sizlerle beraber ilk videom, YouTube'daki ilk videom ve ilk videomda ne çekebilirim diye düşündüm. Herkes oyun videosu çekiyor ama ben oha dememe challenge çekmek istiyorum. Bilmiyorum. Bu arada ilk başladığım gün abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hadi videomuza geçelim. İnanılmaz videolar. Bakalım göreceğiz. İzlemedim hiç. Şimdi bu ne? Oğlum ben ilk başta o kelimeyi derim. Bu ne lan? Yalnız arkadaşlar size söylemem gereken şeyler var. Oha. Yuh. Çüş demek yok. Evet, başlayalım. Ne alaka ya? Çok saçma. Bence. Yemin ederim az kala diyordum. Az kala diyordum. Şu an 6'ya 6 geçiyor. Biz bizim 9'da 9.30'da fen var. 9'da hangisi olduğunu bilmiyorum. Bu ne ya? Bence çok saçma. Geçelim buraya. Oo. Aa, dedim ya. <laughs> Ama çok güzeldi o. Ama bu ne? Ben buna %100 derim. Ama demiyorum işte. Ya bunu biliyorum ya, bu telefonlara da indiriliyor. Ben bir kere indirmiştim. Bunu beğenmedim. 10 dakikalık bir video. 2 dakika olmuş. Bizde bunlar da 1,5 ama. O. Ya Allah'ım, yine dedim ya, unuttum ya. Ekranda. Unuttum yemin ediyorum ya. Demeyecektim. Bunlar ateş mi? Ateşle nasıl şey yapıyorlar? Işıktır ya bunlar. Ay. Ha, tamam, onları demedim. Yani, bence çok saçma. Bunu ben bile yaparım. <laughs> Ya içimden dedim. 3 kere oha dedim ya. Gerçekten oha denilecek videolar bunlar. Da bu oha demem ben buna, çok saçma. Oha. Aa, yemin ederim bilerek demedim. <coughs> Yemin ederim bilerek demedim. Video için deniyorsunuz ama yemin ederim bilerek demiyorum. Demedim onu. Unuttum, yemin ederim bir anda aklıma geldi. Bu arada arkadaşlar siz oruçsanız yoruma orucum yazmayı unutmayın. Bugün hiç uyumadım. Az kala diyordum. Bunda bir şey yok. Yani varmış. Adamı gördüm, adam tipsizdi gördüm ben adamı. Ne alaka ya? Kesin videoyu şey yapmışlardır ha. Ben bunu yaparım ki. Şaka yaptım, yapamam. Yani yapamayacağım. Yapamayacağım şeyleri neden ben yaparım diyorum bilmiyorum. Neyse. İzleyelim, burada yazanalım. Aa, diken battı. Neyse. İzleyelim. Şu alta koysam görünür müyüm acaba ben ya? Şöyle yapıyorum. Heh. <laughs> Çok saçma oldu bu da. Neyse. Şurada yukarıya alalım. Bu videolar bitince videoyu da bitiririz. Ya da bir el Brawl Stars mı oynasak? Bu arada 50 aboneye geçince rap şarkımızı da atacağız. Yani rap olmasa da normal bir şarkı. Hatta biraz aklımda var. Bu çok saçma. Bu ne lan? Neyse. Çok saçma. 8 dakika olsun, ben bu videoyu bitiririm. Çünkü bunlar çok saçma. Bunlar.
Bu ne ya? Böyle çakmak mı olur? Yanmıyor bile. Zar zor yandı be. Açığınızı ortaya çıkartırım ben. Benden hiçbir şey kaçmaz. Akrefisim. Komplem. Oha. <laughs> Hani buna oha demeyen adam var mı bu dünyada? Oha be. Bu ne? Acıyın bana. 0 abonem var çünkü daha yeni açtım. <laughs> Ya kedi resmi çiziyor. Nasıl bildim ama? Bıyığından anlarım. Kedi mi lan bu? Kedi olabilir. Evet bak kedi. Evet arkadaşlar. Kediyi güzel çizdi yalnız. O ne lan? Allahu Ekber. Yemin ederim korktum. <laughs> O ne lan dedim, birden karşıma böyle bir şey çıktı. Korktum. Korktum ben. Siz korktunuz mu bilmiyorum. Ne yapıyor lan bu? Oha. Dışarı atıyor lan bu. Yok olmuş numarası yapıyor şimdi. Ha, lan dışarı at. Oha. Ya. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Çünkü yani bu ilk video biraz kısa olmasını istiyorum. Öbürkü videolarda lakin daha çok uzun olabilir. 15 dakika falan olabilir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İnşallah korona olmazsınız. Anneniz babanız uzun ömürlü yaşar. Abone olsanız da olmasanız da. Amin. Benim de.